Böyle bir programa başlıyorum. Senin için çok güzel ve bereketli olacağını düşünüyorum. Neden böyle bir programa başladım ve devam ettirmeyi düşünüyorum? Çünkü ve çünkü hepimizin bir çünküleri var değil mi? Hepimizin doğduğumuzdan beri bir anlam arayışı var. Benim de senin gibi anlam arayışım oldu. Bu anlam arayışımı e, Kur'an'la desteklemeyi başladım. Kur'an'la yolculuğumu devam ettirmeye çalışıyorum ama sana önce şundan bahsetmek istiyorum. Anlam arayışını Kur'an'ı okumaya hemen her zaman e, bir şekilde başladığında bunu gideremeyebiliyorsun. Ayetleri yeterince bilsen dahi hem Arapçasını hem mealini ya da tefsir çalışmalarına sıkça katılsam bile senin de içinde böyle bazen ara ara ya halen bir boşluk var, kapanmayan bir şeyler var dediğini duyar gibiyim. Ben de o kendimi duymaya başladığım zamanlardan sana bahsetmeye çalışıyorum. Bu kaç yıl, belki yirmi yıl önceki bir süreç ve benim Duha Suresi ile tanışmamla başlayan bir süreç. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı bölümüyle. Ve hayatım ondan sonra değişmeye başladı. Vahiy ile tanışmaya başladım.